Yöresel lezzetlerden höşmerim yapacağım. Höşmerim için gerekli malzememiz bir miktar unumuz, bir su bardağı sütümüz, bir kase ev yapımı kaymağımız var. Azıcık bir un, tuz atacağım. Gerekirse bir miktar yağ kullanacağım. Üzeri içinde şeker atacağız. Şimdi sütümü tavaya alıyorum. İlk aşamamız unla sütü güzelce pişireceğiz. Kaymağımı da alıyorum. Bunu kaynamaya bırakıyorum şu an. Evet, sütüm ve kaymağım eridi güzelce, böyle kıvamını aldı ve şimdi ununu vereceğim. Ağır ağır un vereceğim. 2, 3, 4 kaşık bir un vereyim. Bir karıştırayım. Bir miktar tuz atıyorum ve bunu bir karıştırayım, güzelce yedireyim. Höşmerimin hamuruna bir kaşık daha un ilave ettim. Şu şekilde hamurumu pişirdim. Şimdi kızartmaya böyle ağır ağır böyle yaya yaya kızartacağım. Bayağı bir uzun sürecek. Ağır ateşte olacak çünkü. Sürekli gelip gelip çevirmemiz lazım bunu. Tekrar çevirmeye başlıyorum. Şu şekilde hafif hafif kızaracak. Böyle birden kızarmayacak. Ve bir miktar yağımı koyacağım buna. Her çevirdiğimizde şöyle bir miktar taze yağımı koyuyorum. Her çevirdiğimizde bunu tavaya böyle ezeceğiz. 10 dakikada bir çevireceğim gelip. Kısık ateşte pişiriyorum. Evet, ağır ateşte pişirdiğim höşmerimi tekrar çeviriyorum. Bakın hafif hafif kızarması lazım. Böyle birden değil. Hafif hafif, ağır ağır. Uzun zamanda olacak ama lezzetli olacak bu şekilde yaparsak. Şöyle ezdim. Tamam. Biraz daha bekleyecek böyle yine. Bir cam tabakta şimdi alt üst yapacağım. Tekrar tavamı alacağım. Tavamı da kızartıp servis yapacağım inşallah. Evet, höşmerim oldu. Şu anda tabağıma alıyorum. Şimdi üzeri için balı olan bal kullanır. Balı olmayan da şeker kullanabilir. Nasıl isterse, arzuya isteğe bağlı. Afiyet olsun.